Koronavirüs önlemlerine rağmen pazar yerlerindeki yoğunluk devam edince İçişleri Bakanlığı ek tedbirler aldı pazarlarla ilgili. O tedbirler de bugün hemen uygulanmaya başlandı. İşte semt pazarlarında son durum.
Semt pazarlarının artık bütün ara giriş noktaları kapatılacak.
Mümkün olduğunca pazar alışverişini kısa sürede tamamlayalım.
Sadece bir noktadan girilecek, diğer noktadan çıkılacak.
Buradan çıkacağım tekrardan.
Pazar yeri giriş çıkışları aynı yerden olmayacak. Zabıta ekipleri bariyer koydu. Semt pazar girişleri artık kontrollü olacak.
İyi yapmışlar. Gerçekten iyi yapmışlar.
Tezgahlar arasında belirlenen mesafeyi koruyalım. Hijyen kurallarına uyalım.
İnsanlarımız duyarsız.
Semt pazarlarındaki bu kalabalık, sosyal mesafeye uyulmayan görüntüler İçişleri Bakanlığı'nı harekete geçirdi. Jet hızıyla yeni ek tedbirler geldi. Bakın burası meşhur Fatih Çarşamba Pazarı. Fatih Belediyesi zabıta ekipleri pazara giren herkese maske dağıtıyor, eller dezenfekte ediliyor. Valiliklere o genelge ulaştı. Bugün uygulanmaya başlandı.
Mesafeyi koruyalım.
Bir diğer ek tedbir de pazar alanına içerideki esnaf sayısının iki katı kadar vatandaş alınacak. Yani pazar alanı artık tıklım tıklım olmayacak.
Bilmiyordum, öğrendim, iyi oldu.
Önlem olur mu?
Olmaz olur mu canım? Her, her halükarda her şey bizim için.
Zabıta ekipleri pazar içinde sık sık megafonla duyuru yaptı.
Sosyal mesafeyi koruyalım.
Zabıta ekipleri var pazarda.
Tedbir amaçlı herhalde. Çok da iyi oldu.
Semt pazarlarına çocuk bebek girişi zaten yasaklanmıştı. Ama zaman zaman uyulmadığı kameralara yansıdı. Zira seçerek alınması da öyle.
sekiz dokuz yaşlarında çocuklar ailesi para verip balıkçıya göndermiş.
Sosyal mesafeyi koruyoruz. Hiçbir sebzeye ve meyveye elimizi sürmüyoruz.
Hemen eve dönmeye çalışıyoruz.
Tezgahlar arasında belirlenen mesafeyi koruyalım.